Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli takipçileri. Yine güzel bir video ile karşınızdayız biliyorsunuz. Kısa videolarla yine gündemi değerlendiren ve transfer bilgilerini paylaşan ara ara videolar paylaşıyoruz ki bugün salı biliyorsunuz, salı akşamları yirmi iki otuzda B B N Türk T V'de yayınım var. Bundan dolayı canlı yayın yapamıyorum salı akşamları ama kısa videolarla sizleri bilgilendiriyorum. En azından kısa kısa videolarla da zamanınızı almamış oluyorum. İzlerken de o güzel like'larınızı atmayı ve beğenmeyi, abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Gündem yoğun, önemli konular var. Hepsini tek tek not ettim. E, notlarım arasındaki bilgileri tek tek paylaşacağım. Öncelikle Perşembe günü biliyorsunuz Galatasaray e, merhaba diyecek. Artık Dünya Kupası sona erdi. Arjantin'i tebrik ederiz. Messi'yi tebrik ederiz. Ama biz artık Türkiye Ligi'ne dönüyoruz. Süper Lig ama öncesinde Ziraat Türkiye Kupası maçı var. Bu maçta Perşembe günü Galatasaray Keçiörengücü'nü konuk edecek. Bu maçın hakemi de Çağdaş Altay oldu. Notlarıma bakıyorum şu anda. Çağdaş Altay maçı yönetecek. E Galatasaray bu maçta tabii ki biraz böyle yedek ağırlıklı bir kadroyla sahada olacaktır ama belki İstanbulspor maçı var pazar günü biliyorsunuz. Belki bu maçın bir provası da olabilir. Özellikle de sol bek, kaleci ve orta saha konusunda bir prova niyetinde bir maç görebiliriz. Sol bekte Emre veya Kazımcan olabilir. Kalede Cankat veya Okan Koçuk ikilisinden biri gibi gözüküyor. İşte hangisi oynarsa bunlar İstanbulspor maçında da forma giyer gibi gözüküyor. Şimdi geliyorum bir diğer notuma. Çok konu var aslında. Şimdi e, transfer var, gündem var. Hepsini tek tek bir konuşacağız ama şimdi öncesinde e, transfer kısmına geçmeden önce Fenerbahçe'nin bir beş yıldız muhabbeti var biliyorsunuz. Aslında e, buna biz, biz muhabbet demeyelim de biz buna e, tiyatro, komedi tiyatrosu diyelim. Biliyorsunuz tiyatro, tiyatroda işte birçok çeşit var. E, ben çok belki e, o kadar detaylı bilmem ama siz çok iyi bilirsiniz. Komedisi var, dramı var, işte var da var, birçok şeyi var ama biz Fenerbahçe'de ve Türk futbolunda komedi kısmındayız. Yani komedi kısmını izliyoruz. Çekirdeğimizi aldık, çıtlatıyoruz. Cipsimizi aldık, kolamızı aldık. Koltuğumuza uzandık arkadaşlar, böyle arkamıza yaslandık. Karşıdan Fenerbahçe'nin bu yönetiminin ve Fenerbahçe'nin komedisinin bu beş yıldız muhabbetini aslında okuyoruz, dinliyoruz, görüyoruz, izliyoruz her neyse. İşte seneye beş yıldızlı forma siparişi vermişler. Bunlar aslında bu yıl için niye yani Fenerbahçe beş yıldızlı formayla sahada değil diye sorular var. Buna ben cevap vereyim. Fenerbahçe arkadaşlarımla konuştum. Niye bu yıl madem hani çıkmayı düşünüyordunuz, neden bu sene giymediniz bu formayı? Çünkü yaptıkları anlaşma gereği, yani sponsor anlaşması gereği, forma sponsor anlaşması, isim vermiyoruz reklam olmaması amaçlı. Ee, Birkaç yıl öncesinden, iki yıl, üç yıl öncesinden bunun siparişi veriliyor. Önümüzdeki yılın formaların siparişi de şimdiden verilmiş zaten. Bunları da beş yıldız olarak vermişler. Ya bunlar beş yıldızlı formayla sahada olmayı düşünüyorlar. Mahalle maçıyla yıldız takmayı düşünüyorlar. Yani o mahalle maçı yıldızları, işte hatırlıyorum ben, eksik maçta şampiyon olunanlar var. İşte İstanbul mahalle takımlarıyla yapılan maçlar var. Bu maçlardan Fenerbahçe şampiyonluk çıkartmaya çalışıyor. Ama ne dedi Büyükekşi? Mehmet, Mehmet Büyükekşi, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Eğer Fenerbahçe beş yıldızlı formayla sahaya çıkarsa biz de kurallar ne diyorsa, yönetmenlik ne diyorsa onu uygularız ve Fenerbahçe'ye gerekli cezayı veririz dedi. Bu sözün arkasında durmasını istiyoruz Mehmet Büyükekşi'nin. Öyle ben ceza veririm deyip de yüz bin lira, iki yüz bin lira değil. Gerekirse puan silme cezası, gerekirse daha ağır para cezası vereceksin ki Fenerbahçe'nin bu beş yıldız komedisinden vazgeçmesini sağlayacaksın. Çünkü böyle aslında bu, bu muhabbet, bu komedi e, Beşiktaş'a verilen iki e, şampiyonluktan dolayı ortaya çıktı. E, Fenerbahçe diyor ki e, siz Beşiktaş'a iki tane şampiyonluk verdiniz, bize de vereceksiniz diyor. Beşiktaş'a verilen iki tane bedava şampiyonluk da saçma. Fenerbahçe'nin bu beş yıldız e, şampiyonlukları da bence saçma. O zaman Galatasaray'da sekizinci yıldızını istesin bence federasyondan. Biliyorsunuz bizim de eskiye dayanan kupalarımız var. E, Ziraat Türkiye Kupası'ndan tut, e, Cumhurbaşkanı Kupası, birçok kupa var, Atatürk Kupası var, birçok kupa var arkadaşlar. Bunlar çok değerli kupalar tabii ki ama e, Süper Lig'in başlangıcı bin dokuz yüz elli dokuzdur. E, bu yüzden e, bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra tescillenmiş bir lig var ve e, puan usulü e, üç puan usulü tabii ki ve e, deplasman usulü bir e, ligden bahsediyoruz. Ve kesinlikle ama kesinlikle eksik maçların olmadığı bir ligden bahsediyoruz. Neyse, Fenerbahçe komedisini izlediğimize göre, e, bu komediyi anlattığıma göre belki çok size esprili gelmemiş olabilirim ama bu Fenerbahçe'nin tiyatrosunu e, size önerim arkadaşlar. Alın çekirdeğinizi, cipsinizi, kolanızı. Geçin karşınıza izleyin. Bir cacık olmaz bu yıldız muhabbetinden. Neyse, geçelim Galatasaray'ıma. Galatasaray'ımıza daha doğrusu. Hepimizin gönlündeki yatan takım. Ee, arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Destek olmaya devam edelim. Şimdi öncelikle e, Galatasaray'ın bu sene A Z Alkmaar'dan kirala, e, satın aldığı, daha doğrusu üç buçuk milyon euroya satın aldığı Fredrik Midtsjø için bazı takımların teklifi var. Aslında bunu Erden Timur da Sayın DURSUN ÖZBEK de açıkladı. üç dört tane futbolcumuza teklif var. Sadece Sacha Boey, Nelson değil dedi. E bunlardan bir tanesi de Midtsjø. Ama Midtsjø için Okan Buruk karar verecek.
Misyonun gitmesi durumunda Galatasaray'ın gündeminde olan ve hazırlık maçında da Galatasaray'a karşı oynayan Toulouse'lu futbolcu Branco van den Boomen. Umarım telaffuzunu doğru yapmışımdır. Bu futbolcu Galatasaray'ın şu anda gündeminde olan e, futbolcu. Yani olur mu olmaz mı bu misyonun gitmesine bağlı. Eğer misyon giderse burada tabii ki Galatasaray'ın e, transfer listesinin zirvesinde şu anda Van den Boomen yer alıyor. Van den Boomen de eğer gerçekleşirse e, en azından gidenin yerine bir transfer yapılacak ama misyon gitmezse o bölgeye takviye yapılmayacak. E, Sacha Boey'e teklifler var. Galatasaray göndermek istemiyor. Nelson için Sevilla on beş milyon euro bonservis bedeli ödemeye hazır. Ama Nelson'un serbest kalma maddesi yirmi beş milyon euro. Galatasaray diyor ki ya yirmi beş milyon euro verirsin ya biz satmayız diyor. Çünkü şampiyonluğa giden bir takımdan futbolcu, yani daha doğrusu şampiyonluğa giden bir takımda kilit ve kemik kadro futbolcusunu satmak ne kadar doğru? Tabii ki e, buna karşı e, yönetim ve teknik ekip bu yüzden satmayı da düşünmüyor. Ama tabii ki teklife bağlı. Tabii bonus maddeleri var. Aşağı yukarı beş yukarı, üç aşağı beş yukarı bonus maddeleri de var ama hani bunları şu an kestiremiyoruz. İşte ilk on birde oynama garantisi, Avrupa'da başarı, ligde başarı, işte Marcao gibi. Bunları ben bir kenara bırakıyorum. Ee, olur olmaz bunlar soru işareti ama net paraya baktığımız zaman on beş milyon euro veriyor ee, Sevilla. Ee, on beş milyon euro da bence az. Verirsin yirmi beş milyon euroyu, alsın Nelson'u diyoruz. Bunun dışında Galatasaray'ın kadrosuna düşünmediği bir diğer isim, yine notlar, notlarım arasına bakıyorum. Patrick Van Aanholt. Ee, bugün çıkan haberlere göre Ajans Spor'dan e, açıkçası bu haberi okudum. Twitter'da denk geldim. E, Patrick Van Aanholt'un Kasımpaşa ile e, temas halinde olduğuna dair e, bir haber okudum. E, araştırma gereği duydum. Tabii ki biz e, yani okuduğumuz, gördüğümüz haberleri e, direkt haber edemeyiz. Bu e, bizi yanıltır. Çünkü her kaynağa güvenmemek gerekiyor. Ajans Spor tabii ki çok büyük bir kaynak ama sonuçta bizim de kendimize göre kaynaklarımız var. E, Kasımpaşa ile Aanholt arasındaki e, ilişki doğru. Yani Aanholt'un Kasımpaşa'ya gidip gitmemesi şu anda net değil ama en azından bir temas var. Olası Aanholt'un Kasımpaşa'ya gitmesi durumunda sol beke kesinlikle ama kesinlikle takviye yapılacak. Evet, Jordi Alba önerildi ama hani mali açıdan olur mu olmaz mı bilmiyorum. E, Omar Campos yeni var ve birkaç tane böyle scout ekibinin ilgilendiği futbolcular var. E, yerli olarak da Rıdvan sakatlandı. Son durumunu bilmiyorum ama Galatasaray'ın transfer listesinde olan bir futbolcuydu Rıdvan Yılmaz. Sakatlık durumuna göre Galatasaray temas halinde olacak diyelim ve geçelim asıl başla. Cristiano Ronaldo Galatasaray'a gelir mi gelmez mi? Sevgili arkadaşlar, Cristiano Ronaldo biliyorsunuz Dünya Kupası'ndan sonra artık e, yeni bir kulüple anlaşma sağlayacak. Ocak transfer döneminde yeni takımıyla imza atacak. Bu takımlar arasında birçok takım var. Evet, isteyen birçok kulüp var. Suudi Arabistan ekibi iki buçuk yıllığına beş yüz milyon dolar önerdi ama kabul etmedi Cristiano Ronaldo. Avrupa'da kalmak istiyor büyük bir ihtimalle. Real Madrid e, sahasında antrenman yapacak e, Cristiano Ronaldo. Şimdi Cristiano Ronaldo ile ilgili Dursun Özbek'in bir açıklaması oldu. Aslında şunu söylüyor Dursun Özbek. Şartlar uygun olursa tabii ki Cristiano Ronaldo'yu kimse kim istemez ki. Her takım ister Ronaldo'yu. Biz de isteriz. Herkes ister. Ama burada mali açıdan olanı var mı yok mu? Bu önemli diyor. Yani şartlar uygun olursa elbette ki Ronaldo Galatasaray'a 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 gelmesini isteriz diyor. Yani Galatasaray forması görmek isteriz. Ama şartlar uygun olursa diyor. Burada ben Dursun Özbek'in bir açık kapı bıraktığını düşünüyorum. Yani hayır gündemimizde yok diyebilirdi mesela. Yani bunu çok net bir şekilde söyleyebilir. Biz Ronaldo'yu, evet Ronaldo'yu her takım ister ama biz istemiyoruz. Niye? Çünkü bizim mali açımızdan bizi zorlar. Bizim gündemimizde yok. Yani bunu kullanmadı. Şartlar uygun olursa mali açıdan bilmiyoruz tarzı böyle açık kapılar bıraktı. Yani Ronaldo'yu her takım ister. E, şartları bilmiyoruz. Mali açıdan da e, durumunu bilmiyoruz gibisinden açıklamalar yaptı. Bence burada Ronaldo'ya bir ilgi olduğunu da açıkçası Dursun Özbek belli etti. Ha, Ronaldo gelir mi gelmez mi sorusu üzerine ben şunu söyleyeyim. Ronaldo bence önceliği Avrupa olacak. Avrupa'da en azından bir iki yıl daha böyle Şampiyonlar Ligi'ne oynayan takımlarda boy göstermek isteyecek. Belki yani İtalya'da Milan gibi takımlar olur. Ee, Inter, Milan e, bu tarz takımlar olabilir. Avrupa'da belki bir yani İtalya dışında İspanya olur mu olmaz mı? Hiç belli olmaz. Bir anda takımlar devreye girer. Ama Ronaldo'nun Galatasaray'a gelmesi sadece para konuşulur arkadaşlar. Sponsorlar devreye girerse bu iş farklı bir boyut kazanır. Bir güzel haber daha vereyim. Nef sahibi, Nef'in sahibi daha doğrusu Erden Timur Galatasaray'a yüz elli milyon T L hibe etti arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, yüz elli milyon T L hibe etti. Buradan da Erden Timur'a bir kez daha Galatasaray'a verdiği destekten dolayı çok ama çok teşekkür ederiz. Gerçekten de çok iyi bir Galatasaraylı. Yani Galatasaray'a verdiği destek her geçen gün artıyor. Güzel bir para hibe etti. Sevgili arkadaşlar, sizlere aktaracaklarım bunlardı. Hem transferde hem de genel bir gündem değerlendirmesine değindim. Pazartesi ve salı akşamları yirmi iki otuzda B B N Türk ekranlarındayım. Hepinizi oraya bekliyoruz. doksandan programında sizler de izlerseniz, yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Yorumlarınızı Twitter ve Instagram'dan bekliyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sponsorumuz golvar nokta com'a da teşekkürlerimizi sunalım. Köşe yazımı oradan okuyabilirsiniz ve aynı zamanda da günün spor haberlerini ve günün iddaa tahminlerini golvar nokta com'dan öğrenebilirsiniz. Şimdi
Golvar sundu.